Sen yalnızsın orada.
Detaya girmeyeceğim. Ben tek başımayım ya. Kızlar da gitmiş. Meksikalı kaçak kız çalıştırıyorduk biz işte.
Hı hı.
Ondan sonra...
Sen söylemeye devam et. <laughs> Sen söylemeye devam et.
Kaçak değiller abi yani hani yardımcı oluyorlardı onlar da. <laughs> Neyse biz böyle sohbet muhabbet giyik. Kadın ufak ufak böyle kafası güzel olmaya başladı. Sarhoş olmaya başladı. İkinciyi istiyor, üçüncüyü istiyor. Dedim ki vermeyeyim buna. Bir sıkıntı olacak. Ulan kadın tık diyor gidiyor. Uyuyor. İşte mem diyorum bir şey diyorum. Mem, mem, mem. Bütün gün ben böyleyim. Uyanıyor, uyanıyor bir şeyler oluyor. Tuvalete gitti, tuvaletten çıkmadı. Kapıyı açmaya çalıştım. Kızdı bana, vurdu kapıya. Dedim iyi misiniz? Hani çok sarhoş oldu kadın, düştü, kalktı.
Yani.
Detaya girmiyorum yine. En son dedim ki polisi arayacağım. Polisi arayacağım deyince kadın ayılıyor. Polisi duyunca ayılıyor böyle. <laughs> Bir şeyim yok diyor. Geliyor oturuyor bana bir şarap daha falan derken 1,5 saat bu kadınla uğraştım. Bir yerde kalktı işte memelerimi elledi. Bir şeyler sen de ne tatlısın dedi.
Yani yakışıklı adamsın, bu bir gerçek.
Ondan sonra benim ben normal orada yüzüme bakmıyorlardı abi Amerika'da ya. Herkes sarışın mavi gözlü amına koyayım ya.
Hadi be.
Esmerler daha çok beğeniliyor orada. Neyse kadınla muhabbet böyle konuşuyoruz ediyoruz ama tatsızlık çıkarmaya başladı artık. 3-4 defa uyardım. Polisi aramak zorunda kalacağım. Polis, ben 911'i çevirdim. <laughs> Tamam mı? Bir tane kadın çıktı. Bir şeyler diyor böyle. Siyahi bir kadın. Aksanından anlıyorum.
Evet.
Ama bana soruyor iş eşkali. Diyor ki ne giyiyor? İşte ne yapıyor? Kaç yaşlarında falan.
Evet.
Ben de diyorum ki abla uzatma işte anasını diyeyim, gel. Ben ne bileyim bir yandan aslında yola çıktıklarını.
Onu ben tam söyleyecektim sen. Bunlar seninle konuşurken amaçları, eğitimleri öyle.
Yani şunu giyiyor. İşte she's trying to kiss, öpmeye çalışıyor diyorum. Memelerimi ellemeye çalışıyor. Kadın gülüyor. Böyle hani mimik yapıyor bana. What falan diyor böyle.
<laughs>
Ya diyorum işte sikecek kadın beni, anla gel. <laughs> Alkollü. Ben hani şeyde yapma, dükkanı da kapatıp gidemiyorum. Dışarıda ölse bir şey olsa en son bizde alkol içmiyor.
Abi.
Bir tane reis girdi içeri. Böyle burada bu kadar böyle şerif midir San Mateo. Bilmiyorum nesi. Hatırladığım o. İşte merhabalar dedi falan, sakin olun. Nedir problem dedim, al bu. Bayık baktım böyle yatıyor orada. Dedim bir şey oldu kadına herhalde. Orada güzel güzel şeyler yaptı. İşte 4 defa, 5 defa, belki 10 defa çantanızı alıyorum. Size temas edeceğim. İzniniz var mı?
Aynen.
Yok mu? Falan. Böyle uğraştı uğraştı uğraştı. En sonunda kadından tepki olmayınca aldı çantayı. İçini açtılar. Uyuşturucu çıktı.